Hanımlar beyler, Aslı Enver geliyor. Aa, aa, aa.
Aha!
Gerçekten.
Doğum günü kutlu olsun.
Ay ne kadar zarifsin ya. Ulan içeride öpüşmedik burada, bak Allah seni kahretmesin.
Pandemik dönemde öpüş. <laughs> Merhaba.
Hep şov bak bunlar. <laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Tanıyor musunuz Aslı Enver'i?
Kavak yerlerim yine.
<laughs>
<laughs>
Şimdi efendim size tabii ki çalıştığımız soruları yapıştırmaya başlayacağız.
Hadi gelsin.
Eğer hazırsanız. Geliyor. Şimdi biz sen ne yapmışsın diye baktık. Az önce sen de söyledin e, bir tanesini. Valla hayat bilgisi, Kavak Yerleri, Kayıp, odur budur, İstanbul'u Gelin, Babil, arada bir tiyatro oyunu, sinema filmi. Yani bir de bunların birçoğu da hit. Yani bu kadar böyle önemli işte kısa sürede diyebileceğimiz bir sürede yer almış olmak nasıl bir şey? Bir, bir sorumluluğu falan var mı? Senaryo okumayı mı biliyorsun yoksa şanslı mısın?
Ya şöyle aslında şanssız olduğum işler de var. Hani çok böyle sürme.
Evet de ben o çok üstüne gitmedim orada.
<laughs> Çok tatlı. Onları atmış görmezler.
<laughs> Evet evet.
Yani okul...
Falan filan dediğim onlar.
<laughs> Şöyle e, ya galiba böyle okuduğun zaman e, oluyor ya, aa işte burada bir şey var diyorsun tam dişime göre.
Evet.
Öyle işlere gittiğim zaman genelde o bir şey oluyor orada.
Ben çok şaşırdım öğrendim. on iki yaşına kadar İngiltere'de yaşamışsın.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz ekipçe sormak istiyoruz. Dönerken pound getirdin mi?
Getirmedim ya.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Saçmalama ya. Gerçekten mi?
Ne on iki yaşında çocuğun ne panda olacak?
<laughs> Ne bileyim ya.
Ama babam hala orada, o yüzden.
Ha, ay çok iyi.
<laughs>
Peki hiç geri gitmeyi, mesleğini orada sürdürmeyi falan hiç düşünmedin?
Yok. Yani düşünmedim çünkü ne bileyim ben oyunculuğa burada başladım, burada devam ediyor.
Evet.
Hani orada bir daha en baştan, en baştan zor geliyor galiba.
Doğru söylüyorsun da hani oranın da çok önemli oyunculuk okulları var ya.
Kesinlikle.
Ne bileyim ben on iki yaşına kadar gerçekten yaşasam acaba lambda mamda beni gazlamaz mıydı diye düşünüyorum.
Hı. Gazlardı tabii de.
Evet.
İşte buradayım.
Seni geniş kitlelerin tanıması Yalan Dünya'daki Nur Hayat karakteriyle oldu.
Evet. Doğru. Evet. Evet.
Sonra da zaten senin de normalde de Nur Hayat gibi konuştuğunu görüp e, insanlar şaşır.
Evet.
Şaka şaka o kadar değil de.
Evet. Yani
Şey e, bu... <laughs>
öyle dediler. E, bu aynısını yapıyormuş dediler yani.
Evet dediler mi gerçekten?
Yaptılar. Dediler dediler.
O kadar değil ama.
Yok yok o kadar da hızlı değil, değil, manyak gibi o kadar hızlı konuşmuyordum ama aslında daha konuşuyordum. Sonradan eleştirile eleştirile şu anda yaptığım gibi yavaşlamayı e, denemeye başladım.
Bu yavaşlamak değil, şu an kelime dövüyorsun.
<laughs> Teker teker üstlerine basa basa konuşmayı öğreniyorum.
<laughs> Teker teker.
Evet.
Evet, peki Bu hızlı konuşmanın genelde kafanın çok çalışmasıyla ilgili olduğuna dair bir fikrim var.
Tabii ben de hep çok zekiyim diye düşünmeye çalıştım ama
Bilimin bununla ilgili söylediği bir şey var mı?
arkadaşlar çok hızlı düşünen insanlar böyleymiş diye diye yutturdum ama bence değil.
<laughs> Ay bir baktırsaydım bir havan olurdu.
<laughs> Bence rezalet bir diksiyon problemim de var yani onun zekayla alakası olduğunu.
Bence öyle. Yo anlaşılıyor ya.
Ya
E tabii yası mı var be Allah Allah artık.
zekiyim duruyorum çok.
<laughs> Zaten zeki duruyorsun da dediğin de anlaşılıyor.
Ha evet biraz
Ben artık programın sonuna kadar iltifat ederek.
<laughs> açılma ama açıldım şu an, teşekkür, özgüvenim geldi.
<laughs> Evet. Peki uzun süre reklamcılık sektöründe ve sektörün farklı yerlerinde yer aldın. E,
Evet evet her şeyi denedim. Manyak gibi denedim yani.
denemek için mi yaptın yoksa?
Yok yani üniversitede işte sinema televizyon iletişim fakültesinde okurken daha ikinci sınıfta işte festivalde yönetici asistanlığı yaptım.
Evet.
Yani kısa film festivalinde. Orada magazin dergilerinde işte ünlü zengin insanların fotoğraflarını çektik. Ee, <laughs> tabii tabii öyle şeyler oluyordu.
Ya! Tuhaf haber yaptın mı hiç?
Yok yani böyle ünlü zengin insanlar poz veriyorlardı. Biz onu çekiyorduk. Sonra işte magazin dergisinde onun altına ismini yazıyorduk falan.
Ha. Ha.
Öyle şeyler denedim.
Anladım. Davetlere katılan ünlü zenginlerden bahsediyorsun.
Tabii tabii öyle insanlar çok seviyorlardı fotoğraf çekmeyi.
Anladım.
Ondan sonra... <laughs>
Aramızda ünlü zengin insan var mı? Yine aynı hanımefendi cevap verdiyse bir problemimiz var. <laughs> Biliyorum biliyorum. Ama masada bir bok var o zaman. <laughs>
Ondan sonra e, İzmir'de televizyon kanallarında çalıştım. Ege T V vesaire. Ondan sonra da işte sancılar içinde şeye geldik, İstanbul'a geldik herkes gibi. Altı ay ağladık. Bunlar nasıl insanlar dedik.
Sonra?
<laughs> Yürürken vurdular, ah dedik falan.
Ay.
<laughs> Ama öyle oluyor. Her İzmirli'nin İstanbul'a gelişinde böyle bir sancı yaşadığını e, duyuyorum yani. Ben de çünkü bunlar manyak, bunlar çok hızlı yürüyor, işte <laughs> selam vermiyorlar, günaydın dedim yüzüme bakmadılar falan diye bir ağlayarak geçirdim. Gerçekten de öyle şeyler yaşadım. Sonra ben de onlardan biri oldum.
<laughs>
<laughs> Asimile oldum.
Ya bana da olmuştu. Ben Ankara'dan geldim gerçi ama benimki daha tabii şey, benimki salakça olan kısmı.
Ya. Niye?
Ben de ya bakıyorlar ve selam vermiyorlar diye düşünüp daha uyuz olduğunu düşünüyordum yani herkes.
Seni sevmiyorlar gibi düşünüyordum.
Tabii tabii. Ben daha beter bir durumdaydım yani.
Peki sen ilk selamı veriyor muydun da almıyor muydun?
Ben hep ya, ben tabii canım ben zaten öyle büyütüldüğüm için.
Ha.
Aa, merhaba, bakışıyorsak merhaba diyeceğim.
Doğru değil mi?
Yoksa bana kafa atacak. Yani niye bakışıyoruz? Karşılıklı yürüyoruz yani merhaba falan deyip devam edeceğim.
Ee?
<laughs> Diye kal hep boşa düştü. Benim de altı ay. <laughs>
Peki üzüldün, ağladın yani ağlamamışsındır da üzüldün mü?
Yani üzüldüm evet.
Evet.
Üzüldüm de yani a...
Ko- konuşalım mı biraz? <laughs>
Ya şöyle. <laughs> <laughs> Peki kamera karşısına geçmeye nereden?
Ya o da çok garip. Ee, kamera arkasına geçmeyi yani şöyle hiç düşünmüyordum demek yalan olur. Yani çocukluğumdan beri zaten bir taklit yapma reaksiyonu vardı. Ee, ama e, oyunculuk yapma heveslisi değilim çünkü yapamayacağımı düşünüyordum açıkçası yani. Ama işte reklam yazarıyken ya yazdığım şey komik, e, Gülse Birsel hayranıyım, rol modelim. Ne güzel güçlü kadın komedi yapıyor, mizah yapıyor. Ben de yazsam ve bu bir dizi olsa diye diye denemeler yapıyordum. Zaten reklam yazarıyken de komik şeyler yazıyordum. Ee, sonra baktık televizyon yapımcılar hiç kimse beni değerlendirmedi ve hiç beni sevmediler. Ee, o yüzden ben de internete koydum. O zaman yeni çıkmıştı YouTube. Oradan da şans eseri koyduğum skeç yazıp oynadığım şey Gülse Birsel'e gidiyor ve o beni audition'a çağırıyor tanışmaya. Ben de nasıl da beni almazlar ama bari yakından Gülse Birsel'i görmüş olurum diye gidiyorum. Ve beni acıdıkları için belki de e, alıp... Yani ve bilir arkadaşlarım, e, sevgili arkadaşlarım, ben ilk... <laughs> Bak nasıl güldü Sarp. <laughs> Böyle oturuyorum, ilk sahnem Beyaz Öztürk e, nişanlımı oynuyor, kameralar var ve ben e, ayağım atıyor heyecandan. Bak yemin ediyorum ve kameraman arkadaşa dedim ki abi ayağım atıyor da dedim masanın altına sokayım mı falan. Bak yemin ediyorum böyle atıyor böyle oynuyorum ve hiç o böyle bel, belden alındığım için e, çok zor görmedi.
<laughs> Onu kimse görmüyor.
Çok, hayatımda öyle bir an yaşamadım. Sonra sonra işin şeyi oldu <laughs> dermişim yok. Yok yok yani sonra alıştım yani bu duruma. Çok da iyi bir yer.
Ben kesmesem acaba ne diyecek? Bak.
Bu internette ama değil mi? Ben hani <laughs>
Ha? T R T.
bugün var mısınız? Her şeyi dökelim.
Hanımefendiler, beyefendiler, karşınızda Serenay Sarıkaya. Vallahi ilk defa bir konuğa sarıldığımda bu mikrofon feedback yapmadı. Yemin ediyorum bu da bu kız yüzünden ha. Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyi, süperim vallahi.
Hiç görüşemiyorduk. İyi oldu.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Haftada iki yetmiyor diye bir gün daha koyalım dedim ben.
Çok iyi oldu. Aynen.
Efendim şimdi tabii ki Serenay'a inanılmaz sorular hazırladık.
Eyvah.
Biliyorsunuz bunu yapıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Kendisine şu an Türkiye'nin gözler üzerine dikilmiş en ünlü insanlarından biri olduğunu bildiğimizi söyleyerek başlamak isteriz.
Estağfurullah.
Ya öncelikle bu nasıl bir yük?
Yani yük demeyelim. Ee, seviyorum e, yaptığım işi ve tabii ki getirilerinin de negatif taraflarının da çok farkındayım. Sevdiğim bir işi yaptığım için de şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Çok kendimi öyle kötü şeyleri düşünmeye zorlamıyorum.
Evet, zaten hani bununla başa çıkabilen insanlar genelde Olduğu yerde durmaya devam edebiliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Belli ki sen de bununla başa çıkabiliyorsun. Nasıl öğrendin bunu?
Yani elimden <laughs> geldiğince. Dediğim gibi tadını çıkarmaya çalışarak var olmaya çalışıyorum.
Evet.
Yoksa her şeyi kafaya takınca çok zor ya. Hiçbir şekilde hiçbir şey geçmiyor.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Milyonlarca genç tarafından imrenilerek takip ediliyorsun.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Ben de onlara teşekkür ederim. Çünkü o milyonlarca gençten biri de benim sevgili izleyenler. Artık gençliğim falan kalmadı. Gençliğim yalan da oldu efendim. Şey. <laughs> Ama olsun. Senin imrenerek takip ettiğin Türkiye'den ya da dünyadan birileri var mı? Yani dünyadan ya. Türkiye'den vardır illaki de şimdi o spekülasyonla uğraşmaya gerek yok.
Bir oyuncu olarak tabii ki Meryl Streep'i çok beğeniyorum. Yani onun kariyer yolculuğu bana çok heyecan verici geliyor. İnşallah bana da öyle bir gelecek <laughs> nasip eder.
İnşallah ben de senin gibi Meryl Streep diyebilirim bir gün. Çünkü ben onu öyle demeye kalksam çenemi elime alırım. Bu İngilizce aksanlarının Allah belasını versin. Yemin ediyorum insan can sıkılıyor sevgili izleyenler. Çok özür dilerim.
Yani çok isterim.
Şaka yapmak istedim.
Estağfurullah.
Yoksa çok iyiydi. Sana o zaman yine iltifatla başlayan bir soru sormak istiyoruz.
Eyvah.
Türkiye'nin en iyi görünen, en cool kadınlarından biri olduğunu düşünüyoruz Serenay'ın.
Teşekkür ederim.
Ama inanıyoruz ki senin de utandığın, rezil olduğunu düşündüğün, hani böyle...
Beni rezil etmeye çağırdınız buraya değil mi?
<laughs> Asla!
<laughs>
Hayır hayır. Yani sadece böyle bir anın varsa bizim için iyi olabilir. Yani...
Yani kayda geçen bir şey olmadı <laughs> diye düşünüyorum. Neyse ki. Şöyle bir şey söyleyebilirim belki. Tutkulu olduğum, sevdiğim konularda hakikaten böyle çok büyük büyük el hareketleriyle çok ateşli ateşli konuşmayı seven birisiyim. Bir gün bir ortamda bir şeyle ilgili böyle bütün duygularımı anlatıyordum olabildiğince büyük bir şekilde. Ne yazık ki o ortamda aslında konuştuğum kişinin de, <laughs> bahsettiğim kişinin de olduğunu anlamış bulundum. Yanımdaki insanların <laughs> kaş göz hareketlerinden biraz geç oldu. Uzun bir sessizlikten sonra bu sefer bir sürü güzel şey <laughs> söylemem gerekti. Ama evet, öyle şeyler yapabiliyorum biraz o konuda.
Hepimiz yapıyoruz Serenay. Peki şimdi doksan...
İyileştim vallahi sayenizde.
Vallahi mı? Gerçekten ben dikkat ediyorum. <laughs> Nefes alışverişim biraz rahatladı da.
Evet, evet. Öner. Bu seyirci işte bunlar için. Her şey bunlar için. Bir de ayın yirmi beşinde K D V var onun için. Vergiler çok yoğun.
Evet.
Hı.
doksanlı yıllardaki Cem Yılmaz'la şimdiki Cem Yılmaz arasında, yani saç, tip dışında <laughs> ne farklar var ya da ne benzerlikler var?
Pek bir fark yok. Yani eskiden daha serbest, amatör, böyle ne olacağı bilinmez bir tonda anlatıyordum. Şimdi birkaç gösteridir. Yani dört tane repertuarım var zaten, fazla yok. Geçen yirmi beş sene içerisinde. Yalnızca askerliğim sırasında bir, bir buçuk sene e, sahneye çıkmadım. Yani yeni bir oyun koymadım daha doğrusu. Sahneye çıktım da. Sonra bir de dört sene ara verdim. Onun dışında hep çıktım sahneye. Ben açıkçası yani e, Her birinin bir diğerinden, bir öncekinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha iyi, daha e, zamanlaması doğru, anlattığı şey doğru, daha komik, daha az komik ya da daha sıkıcı falan ya da bir amcaya dönüşmek. Benim akranım yerli yabancı komedyende hep ulan doksanlardan beri anlatıyoruz. Şu anda acaba anlattığım şey bir şey ifade ediyor mu korkusu gözlerinden okunuyor. Yani hissediliyor. Hatta Ellen'ın stand-up'ının adı relatable mı ne yani? O da şey korkmuş yani. Acaba bir ilgi alaka olacak mı? Anlattığım şeyin bir bir bağlamda bir anlam ifade edecek mi insanlara diye. Var yani doksanlı yıllarda ama ben öyle bir şey hissetmiyorum. Stilim öyle değil. Yani mesela güncel mizah denilen şey beni ilgilendirmiyor ki. Güncel mizah benden daha yaşça genç arkadaşların kendi aralarında yaptığı, belki başka bir dil kullanarak, başka dil oyunları kullanarak, başka kelime oyunları kullanarak ya da başka fikirler kullanarak yaptığı mizah. Ben o değilim. Ben kırk yedi yaşındayım. Benim kendime ait bir esprim var. Ben daha sonra altmış beş yaşında olacağım. O zaman da kendime ait bir esprim olacak. Gayret anlamsız bir şeydir. Gayret çok kötü. İnsanı bitiren gayrettir. Yani bir çocuk çıkacak yirmi yaşındaki adamın mizahını yapacak. Ben kendi yaşımın mizahını yapacağım. Ama ben eğer doğru bir yer seçtiysem o zaten ölümsüz bir yerdir. Ben o ölümsüz yere yakın olduğumu düşünüyorum. Kalıcı olmakla ilgili değil. Stil ölmez yani. Daha iyiye gider diye düşünüyorum. Yeter ki sağlık, nefes. <laughs> Haftada beş oyun oynamamak gerekiyor yani. <laughs> Evet. Oynadım.
Haftada beş gerçekten ağır tempoya.
Haftada beş zor. Zor zor.
Bir de iki, iki, iki buçuk saatlerden bahsediyorsun yani.
Evet, doyamıyorum. O çok saçma. Dünyada da bir emsali yok. Yani altmış dakika, altmış dakika bile fazla lüks.
Kendine bakıyor musun peki? Yani sağlıklı beslenme, spor falan filan.
Yani çok çok perişan bir hayatım yok. Yani böyle kendini hırpalayan bir şeyim yok, mesaim. Ama çok sağlıklı değilim. Yani öyle çok hırpalamıyorum. Yani ne bileyim böyle hani yalnızca Instagram'da rakı içiyorum <laughs> mesela.
Evet.
Yani kendime yaptığım tedavi bu. Yani öyle çok böyle bir alkol malkol bir şeyler, kendini hırpalayacak bir uyku düzeni falan. on beş yaşımdan beri aynı düzendeyim yani. Ama vücut aynı şekilde reaksiyon vermiyor. Hmm. Ama komikliği etkileyen bir şey değil. Benim kanaatim tabii.
Özellikle Twitter'da. Senin üstüne çullanmayı bekleyen bir grup insan var. Aynı zamanda seni yani koşulsuz sevmeye karar vermiş milyon insan olduğu gibi. Sen böyle gelen şeylere kendi dilinde cevap da veriyorsun aslında. Bir ilişki de kuruyorsun. Yani onları da...
Kimse beğenmiyor açıkçası onu. Yani ki yöntem olarak beğenmiyor.
Gerçekten mi?
Yani mesela ben herkes gibi olmak istiyorum her zaman, her yerde. Çok normal bu.
Benim zaten merak ettiğim şey abi. Yani bu aslında bir noktada siber zorbalık dediğimiz şeye geliyor ya.
Tabii tabii.
Sen onu nasıl kendi içinde şey yapıyorsun?
Bazen eğlenmek istiyorum.
Ha.
Yani ben doğal doğal reaksiyonumu veriyorum. Mesela bazen bir şeyler yazıyorum, eğlenmek istiyorum. Diyor ki mesela yani ne oldu abi, sıkıldın mı?
E, sıkıldım. Ya da işte diyelim ki kız arkadaşım var. Onun da adını zikrederek ne oldu yenge bir şey mi dedi? Twitter'da ne işin var senin? Yani hani yengeyle bir şeyler yapmak yerine Nurettin Kumacı'yla Twitter'da vakit geçiriyorum zannediyor. Yani mesela şöyle bir şey zannetmiyor. Diyelim ki ben hani onu yaparken de ona atabilirim. Onu mesela hiç hayal etmiyor. Böyle bir fantezi. Yani zannediyor ki her şeyi bıraktım onunla ilgileniyorum zannediyor. Halbuki belki bana, evet belki benim her yerime birisi böyle krem şantiler sürmüş beş kişi yalıyor.
Nasıl bir önemlilik?
Ben de İbrahim'e tweet atıyorum belki. Yani onu niye... Şey...
Kapa abi kapa.
<laughs> Yani zannediyor ki bütün hayat durdu ve onunla ilgileniyorum.
Bana niye tweet atıyorsun?
Daha komiği de şöyle, şu, şu kadar iş aslında komik. Ben Sydney'deydim, film çekiyorduk. Sydney'den e, günaydın diye şey yapıyorum. Daha burada gece ya diyor. Ya, <laughs> ya şimdi artık bu burada anladım ki, burada fiziksel olarak anladım ki Nurettin Kumacı hayat onun etrafında dönüyor zannediyor. Bizler hep yörüngedeyiz. Yani ben varım, o var, Aleyna Tilki buradan, yani Tarkan, Athena Gökhan. Biz onun uydularıyız. Yani böyle geçerken la Athena Gökhan falan diye. Yani, yani biz onun etrafında dönüyoruz. Hani yıldızlar ve gezegenler ama İbrahim Kumacı orada duruyor. Yani he? Ya neyse işte. Devamlılık.
Evet abi. Reji.
İbrahim de çok kullanırım da onun için.
<laughs> Bana ayıp olmasın şimdi yazık.
Nurettin, İbrahim. <laughs> Hayır. Ama gerçekten böyle böyle demek ki. Ama kimseyi suçlayamayız çünkü biz de hayat bizim etrafımızda dönüyor zannettiğimiz zamanlar oluyor. Ama yani yetişkin bir insan bunu ne kadar elerse hayatından, lan dur hayat benim etrafımda dönmüyor dedikçe hani insanlaşıyorsun ya. Ya orada hoyrat bir dünya var. Çok akıl veren var. Akıl veren çok. O çok o çok komik artık bir noktadan sonra. Ben mesela ne yapacağımı şaşırdım. Yani diyor ki mesela bence şöyle yap diyor. Demin örneğini verdim ya. Acile gitmişim yani. Acile kaldırılmışım ve bir saat önce oldu bu olay. Yani sahneye çıkarken de olabilirdi. Beş dakika önce de. Ya oyunu iptal ediyorsun bir saat önce mi haber verilir diyor. Ya mesela ben öleceğimi nereden bileyim? Yani ve Nurettin Kumacı'ya da Öner bana bir şey olursa lütfen Nurettin Kumacı'ya haber verin.
<laughs> Haber ver. İlk onun haberi olsun.
Yani bu modası geçecek bir şey kesinlikle. Ben bunu telsiz dönemini hatırlıyorum. Ben bunun işte ne bileyim I C, neydi I C Q onlara he, var var bunlar.
I C Q, M S N falan.
Ya bu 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 medyan, medyum her zaman var. Bak Ricky Gervais de şey demiş Twitter'a, yani tuvalet duvarı e, okumak gibi bir şey.
Ah, evet.
Doğru, yani insanlar bir yere bir şey yazmaktan hoşlandılar. Twitter onlara dedi ki what's happening, ne oluyor şu anda? Ay şu anda bu oluyor diye yazdı. <laughs> Hoşuna gitti bu. Sonra başka bir şeye dönüştü.
Ama e, ben uzun süre direndim. Ama ne yazsam e, bir ön yargıyla tabii karşılaşıyor. Yani ben alay ediyorum mesela bir şeyle. Alay ettiğimi de anlamayan çok ciddi kalabalık var. Halbuki ben kendi kitleme hitap ediyorum. Benim kitlem dediğim şey beni anlayan, hani ironiyi anlayan, espriyi anlayan falan. Bir de böyle bazen böyle bir kendi kendilerine böyle bir politik politik bir şeyler yapıyorlar. Benim anladığım son bir ayda üç kişi var yani memlekette bütün kötülükleri yapan. Ben, Tarkan, Athena Gökhan. Yani benim yani zihnen bu aklımla bulabildiğim bu işin arkasında kim var dersen Tarkan, Athena Gökhan, ben ve üçümüzün de arkasında baraj olarak Illuminati. Yani çünkü YouTube'da bir video gördüm İbrahim. Benim bir teke tek programında ben reptile'mışım, reptile'mışım, gözüm dönüyormuş.
Yok o.
Ya ben reptilian olsam, gözlerim dönse ben buna bilet keserim. Ben, ben, ulan ben gözüm dönmeden bu kadar para kazanıyorum. Ben gözüm dönüp de ağzımdan böyle dil çıksa şehzade başında açarım çadırımı. Öyle değil mi Öner? Yalan mı? Bir de şey, abim de dedi ki bazen böyle çocuklar eğleniyorlar tabii orada. Bu tabii eğlenceli bir şey de. Bir grup eğleniyor, bir grup da gerçekten inanıyor. Yani bir grup gerçekten inanıyor. Biz bu, bu insanları kazanmak için dertleniyoruz. Yoksa biz de, ben de onlardan daha fazla eğlenirim. Tabii ki eğlenirim. Yani Illuminati'nin kendisiyle de eğlenirim ayrıca. Yani o gerçekten bir parti varsa Illuminati'de. Herhalde Nurettin Kumacı. Bak bu sefer de Nurettin. Onu çağıracaklarına beni çağırırlar büyük ihtimal. Ama şimdi şöyle bir konu var. Buna inandırılıyorlar. Bu kısmı eğlenceli değil. Diyor ki mesela ulan arkalarında diyor bunların Illuminati var diyor. Abim bir gün dedi ki ya dedi bu nasıl bir teşkilat? Bir lira faydası yok bize. Yani acaba dedi bizimki çok küçük bir şube mi? Yani mesela Illuminati Akatlar falan. Yani hani böyle ana kofraya bağlı değiliz yani. Yani çok yani bu kadar basit.
Aa.
Bizi yani bizi ne bir yemliyorlar, ne bir para var, ne bu var, ne hiçbir sigorta yok, bir şey yok. Gece giydiğimiz bir pelerin yok, bir şey yok. Ulan dedi bizimki çok tırt bir Illuminati herhalde ama. Yani ne yazık ki işte sanki bir gündem, gizli bir gündem varmış gibi. Ya da ne bileyim memlekete faydası olan adamın faydası yokmuş gibi. Zararı olanın zararı yokmuş gibi konuşulmasını sağlayan ortamlar bunlar. Herkesin bir fikri var abi. Çok ben doksanlı yıllarda benim akranlarım burada Yekta söylesin. Biz mesela konuşan Türkiye diye bir söz vardı. E, tar- tar- özel televizyonlar.
Tabii.
Hani T R T'ye nazaran birazcık daha farklı farklı sözlerin, farklı farklı temaların tartışıldığı programlar oluyordu.
Çoğu da sağlıklı değil, hoş da. Ama mesela buna şey deniyordu dış kabuk olarak şemsiye. Konuşan Türkiye. Ben o zamanlar genç bir çocuktum yani on sekiz on dokuz yaşındaydım. Zihnimde şu vardı. Ya izliyorduk bu programları. Konuşan ama boş konuşan. Yani boş konuşan bir de o vardı. O kısmına hiç kimse dikkat etmiyordu. Yani konuşan Türkiye olsun da. Ama boş konuşuyor. Ya konuşsun be abi. O zehirini bir atsın gibi bir şeye dönüştü. Ve iş şuna döndü. Ben o zamanlardan kalma çok önemli bir slogan vardır. Mesela rastlantı değil, eğitim şart reklam filminde kullandığım şey. O yılların bir eleştirisi. Çünkü ben hatırlıyorum Ali Kırca'nın ya da işte Savaş Ay'ın tartışma programları. İşte mikrofonu alabilir miyim? Bana bana verir misiniz onu falan. Yani onların mücadele olduğu, alev, işte varillerin yakıldığı falan. O geliyordu mikrofon ve tema ne olursa olsun. Yani diyelim ki tema tema trafik. Tema e, eğitim ve öğretim hayatımız. Tema sağlık. Dönüyor, dolaşıyor. Ali Bey ben buradan söylüyorum eğitim şart. Yani dönüyor, dolaşıyor, eğitim şarta geliyordu. Ulan böyle bir on yıl geçti. Yani işte doksanların başı, doksan iki, iki binlerin başına kadar abi eğitim şart. Baktım hiç kimse içerikle ilgilenmiyor. Yani sohbetin hani eğitim şart ama neyle ilgili? Ha ne, ne demek bu? Tam olarak ne anlatmak istiyor? Baktım ki insanlar bunu çok seviyor. Ben de dedim ki lan bunu artık alay etmenin zamanı geldi bu lafla. Çünkü bu lafla alay edilmedikçe tutunacak bir dala dönüştü. Yani ne diyorsunuz Yekta Bey bu konuda? E, ne diyeyim yani eğitim deyip kaçma başladı. Yani hiç derinleşmeden yüzeyden böyle bir baktım yani bunun alay edilmesi lazım. Ben alay ettim ki biraz rahatlasın diye iş. Bir daha kullanmayın bunu diye. Çünkü ben orada hiç kullanmayacak bir adama onu söylettim. Hani kafasına basıp dolandırıcı polis arabasına sokarken <laughs> eğitim şart diyordu. Ben eğitim şarta vurgu yaptığımı düşünen de olmuş bu arada. Tabii, tabii.
Ha.
<laughs> Tabii çünkü o, o kadar yani derilerine işlemiş insanların. Bu klişeler var işte. Yani o yıllarda o vardı. Konuşan Türkiye. Burada da dünyasal olarak global söylüyorum. Şimdi de bu var. Yani demin açılışta bahsettiğin çevreci kızın adı neydi? Greta.
Greta.
Ya şimdi Greta bir şey yapıyor. Greta'yı oho herkes biliyor ne olduğunu. Abi teşkilat abi. Küçük çocuğun yapacağı iş mi abi? Arkasında. Arkasında kimler var kimler? Ne bileyim kim var? Çocuk değilmiş cüceymiş falan. Yani bile bile yani, yani sanki sanki mesele oymuş gibi. Yani mesela yani cüce cüce olsa o sayılmıyor mu?
Tabii.
Mesela çevre bilinciyle ilgili bir şey söylüyor ama boyu kısa. Yani ya da çocuk falan.
Peki yaptığım projelere baktığımızda Kötü Çocuk, İyi Oyun, Aşk Bu Mu? Ee, Yani işte az önce konuştuğumuz şey, iki tatlı sahnem var dediğin şeyler değil. Bayağı kol gibi başroller bunlar. Bu durumla ilgili ne hissediyorsun? Az önce verdiğin cevabın aynısı mı?
Evet.
Erken oldu mu diyorsun?
Erken oldu gibi hissediyorum hala.
Hmm. Peki o, o...
Ya az önce de öyle, şu anda hala aynı hissediyorum.
Aynı. Ne bileyim bir beş dakika geçti ya.
<laughs> Deyip çok ters bir cevap versem ya mesela.
<laughs>
Ya iyi ki olmuş. Ee, <laughs> çok mutluyum.
Aynen. Hak ettiğin yerde oldun.
Hak ettiğim yerde olduğumu düşünüyorum.
Evet abi, ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü herkes hak ettiği yerde.
Ve unutmayın ki ona hiçbir şey olmaz.
Tabii sen anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Oo. Ben de hırs yaparmışım değil mi? Ben şey ezberlemiştim diye.
Ben de şey ezberledim. <laughs>
<laughs> Kartal kalkar da kartal da.
Kartal, kartal, kartal.
Birçok marka seninle çalışmak istiyor ee, gördüğümüz kadarıyla. Böyle bir bu kadar çok talep görmenin bu gençlere rol model olma falan <clears throat> filan gibi bir baskısı oluyor mu senin üstünde?
Ben kendimi öyle kalıplara sokmayı sevmiyorum.
Hı.
İşte ince görüneyim, zarif görüneyim, narin, işte naif falan filan. Düzgün konuşayım, öyle yani tabii ki hani önemli şeyler. Ama kendimi öyle sert kalıpların içine, içerisine sokmak istemiyorum. Yani olduğum gibi davranıyorum. O yüzden öyle çok takılmıyorum öyle meselelere.
Peki e, mesela en yakın koyduğun kendine hedef ne? Çok hedefin vardır da.
İşimi başarılı bir şekilde devam ettirmek.
Hı.
Evet.
Daha zaten şey yani tabii ki daha çok başındasın.
Hı hı.
Yani bu kadar çok şey yapmış olmana rağmen, bu kadar bilinir olmana rağmen. Peki şey var mı? Hiç öyle bir soru hazırlamış bizimkiler. Yani yapmasına yaparım da bende biraz sakil durur dediğin bir şey var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, aslında o kadar çok eleştiriye açık bir e, meslek icra ediyoruz ki... Yani yarın bir gün bir karakter canlandırırım. İşte biri der ki çok sakil durmuş, emanet gibi durmuş. Bir diğeri işte çok beğendim, çok güzel olmuş der.
Evet ama zaten sen böyle düşünür müsün herhangi bir rol için? Düşünmezsin bence ya.
Düşünmem yani, eğer çok çalışırsam ve zaman da verirlerse öyle bir şey düşünmem.
Yani. Tabii canım, oyunculuk zaten zamanlama işi. Yani başka bir şey değil.
Aynen öyle.
Yani tabii ki bu kalibresi kanıtlanmış oyunculardan bahsediyorum.
Hı hı, hı hı.
Sen de onlardan birisin gördüğümüz kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Yani hani zaman vereceksin, bir de yapacağı şeyi söyleyeceksin.
Aynen öyle.
Yoksa başka bir şey yok.